Dignity Constantine. Önce hayvanlar hissetti. Ve ardından sesimi duyan var mı dedi bir ses. 17 Ağustos 1999'un ilk saatlerinde Doğa Ana gücünü hatırlatırcasına saldırmıştı. Sadece 45 saniye süren bu olay kayıtlara 17 Ağustos depremi veya Gölcük depremi olarak geçiyordu. 45 saniye süren 7.4 şiddetindeki bu deprem maalesef güzel vatanımızdan 17.480 kişiyi aldı. 23.781 kişi yaralandı ve 500'den fazla kişi sakat kaldı. On binlerce insanımız sokakta veya çadırlarda yaşamak zorunda kaldı. Bundan dolayı da sağlık sıkıntıları çektiler. Hiçbir şekilde öngörülemeyen bu deprem Türkiye tarihine derin ve çok acı bir yara açmıştı. Şimdi gelin o günlere dair bazı acı anılarımızı hatırlayalım.
Abi elinizde bir şey varsa beni vurun abi. Abi ne diyorum?
Elinizde bir şey varsa beni vurun abi diyordu. Kim bilir yerin altında ha kimler vardı.
Ay yavrularım, yavrularım ses verin yavrularım.
Kimi yavrularını arıyor, kimi ise kardeşini.
Tamam, vereceğiz bir şeyler. Biraz sabredebilir misiniz? Bebek kurtarmaya çalışıyorum.
Apartmanların pencerelerinden, balkonlarından sarkıyorlardı. İçeri sızan ışık onlar için tek umuttu. Peki ya su altındakiler? Onlara hiç ulaşılamadı. Sandalye artık sahipsizdi. Araba bir daha kullanılamadı. Artık oranın sahipleri deniz canlılarıydı.
Bu fotoğrafta gördüğümüz küçük bebek acaba kurtulmuş muydu? Sular altında kalan onlarca can. Kiminin iş aracı, kiminin umutları sular altındaydı. Ve en kötüsü de birçok can bu sular altında kaldı. Başımıza bir şey gelmesin diye taktığımız nazar boncuğu artık sadece semboldü. Gelelim asıl konuya. HAARP teknolojisi. Nikola Tesla, Sırp kökenli Amerikalı bilim insanı. 10 Temmuz 1856 yılında doğdu. Döneminin çok ilerisindeki bir dahi. Şu anda bile birçok kişinin kullanamadığı bilinmeyen icatları vardır. Zamanımızdaki kablosuz teknolojilerin çoğunun fikir babası. Sınırsız enerji arayışında önüne çıkacak engelleri aşmak için yapmayacağı şey olmayan Tesla, dünyanın en çok ihanete uğrayan mucididir. Radyoyu icat eder. Ancak kıskançlık krizi tutan Edison gibi bir deha laboratuvarını ve çalışmalarını yakar. Üstüne üstlük çalışmaların patentini bu sırada ele geçiren Marconi radyoyu icat eder. Marconi bu sayede Nobel ödülünü alır. Ancak ileride Tesla'nın patentinin gerçek sahibi olduğu anlaşılır ve Marconi'den ödül alınır, gerçek sahibine verilir. Bu muhteşem mucit dünyanın titreşim rezonansını fark eder ve aynı frekansta titreşim yapan osilatörü icat eder. İşte deprem makinesi olan HAARP'ın ana fikri de budur.
Peki Tesla, HAARP'ın acaba bu amaçlarla yapıldığını bilseydi şimdi ne düşünürdü? 17 Ağustos depremi ile HAARP teknolojisi arasındaki bağıntı nedir? Yıllardır süregelen komplo teorileri gerçek midir? Şimdi bunun detaylı araştırmasını sizlere sunuyorum. 16 Ağustos'u 17 Ağustos'a bağlayan gece TSK'nın İzmit'te rütbe devir teslim töreni vardı. Bu törenler bilindiği gibi uluslararası değil, ulusal boyutta yapılır. Ancak bu zamana kadar hiçbir devir teslim törenine katılmayan İsrailli ve Amerikalı subaylar bu törene katılmıştı. Bu kafamızı karıştıran ilk detaydı. Amerika Birleşik Devletleri 23 Temmuz 1999 tarihinde 3. teleskobu Chandra'yı Kennedy üssünden fırlattı. Bu teleskobun amacı kara delikleri, çarpışan galaksileri ve süpernovaların kalıntılarını incelemekti. Ancak söylentilere göre asıl amaç deprem indirgeme sistemini başlatmaktı. Dünya üzerinde birçok araştırma yapıp ardından Kaliforniya'daki San Andreas fay hattının birebir benzeri olan Marmara fay hattında ilk denemeyi yapma kararı aldılar. Bölgeye Amerikan denizaltı ve İsrailli Amerikalı subaylar geldi. Bu subaylar rütbe devir teslim törenine katılanlardı. HAARP makinesi de bu şekilde 16 Ağustos gecesi Gölcük üssüne getirilerek denizaltı korunaklarına kuruldu. Bu gelişmelerden az biraz haberdar olan Türk yetkililer bir şekilde ikna edildi. Çünkü İsrail ve Amerikalı ekipler Marmara'da yıllardır sıkışmış olan enerjiyi kısım kısım küçük depremler yaratarak çıkaracak ve bu sayede yüz binlerce ölüme sebep olabilecek büyük bir deprem engellenecekti. Bu ekip planlarına Operation Nighthawk yani Gece Şahini Tatbikatı adını verdi. Bu tatbikat gece 3'te başlayacaktı. Başladı da. Ancak beklediklerinden çok daha fazla enerji açığa çıkıyor ve makine bu enerjiyi depolamamaya başlıyordu. Nitekim tatbikat başladıktan 2 dakika sonra büyük bir patlama ve enerji açığa çıkması gerçekleşti. Ve maalesef beklenenden 10.000 kat büyük bir deprem açığa çıktı. Deprem ve patlama sırasında elektrikler ve haberleşme ağları çökmüştü. 3.05'te ise yetkililer buz kesmiş ve hareket edemiyordu. Çünkü karşı kıyılardaki görüntü inanılmazdı. Hemen İsrail Başkanı Barak ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Clinton bilgilendirildi. İsrail Ben Gurion'un Lod askeri havalimanında 4 adet askeri savaş uçağı ile 2 nakliye uçağı keşfe çıktı. Pentagon ise 6. filosuna bağlı gemilerini İstanbul'a yöneltti. Amaç tüm kalıntıları yok etmekti. Şimdi konuları teker teker ipuçlarını bularak irdeleyeceğiz. İsrail uçakları Marmara üzerinde keşifteyken bir tanesi denize düşer. 20 Ağustos Cuma akşamı Türk haber kanallarında bir an gözüken ve sonra kaybolan haberde İsrail uçağı Marmara'ya düşmüştü. Ancak örtbas edilen haber yayından kaldırıldı. O anlara şahit olan balıkçı Abdullah Kaplan şu şekilde konuşmuştu.
Uçağın düştüğünü görünce derhal yardıma gittik. Kanatları zarar görmüştü. Hemen uçağa bağladık. Zeytinburnu limanına çektik. Kurtardığımız pilottan ise teşekkür beklerken bağırma ve küfür duyduk. Ne olduğunu anlayamadık. Evet, bu konuyla alakalı maalesef internet ve gazete haber arşivlerinde bir şey yoktu. Bir diğer konu Cumhurbaşkanı Demirel'in olay sonrası açıklamalarındaydı. Benim de haberim olmadı. Telefonlar kesikti ve hemen bilgi alamadım. Gece olay gerçekleşir gerçekleşmez Bill Clinton geçmiş olsun dilekleriyle Demirel'i aramıştı. Yani ülkemizde olanı ne hikmetse Amerika Birleşik Devletleri bizden önce öğrenmişti. Ancak işin enteresan kısmı şuydu. Üst düzey yetkililer, Cumhurbaşkanı, Başbakan gibi kişiler uydu telefonuyla irtibata geçerdi ve bu hatların kesilme ihtimali yoktu. Ancak o gün o saatte kesilmişti. Olay sonrası Ecevit konuşma yaparken CNN International muhabiri bir soru sordu. Bu depremin arkasında PKK olabilir mi? Soru saçmaydı. Bir deprem yapay yollarla yaratılabilir miydi? Ecevit, ne saçmalıyorsunuz? Depremle PKK'nın ne alakası var diyemedi. Enteresan bir şekilde sanmıyorum dedi. Bu acaba bir işaret miydi? Olayların sonrasında ABD hemen yüzer hastane olan gemilerini yolladı. Tüm dünya seferber oldu. Yardımların ardı arkası kesilmiyordu. Ancak çok farklı ve beklenmedik bir şey oldu. Dönemin Sağlık Bakanı Osman Durmuş Amerika'nın yardımlarını kabul etmedi. Hastanelerimizin kapasitesi yetmiyor ve maalesef yaralılar dışarıda müdahaleyi bekliyordu. Yani çok ihtiyacımız varken Osman Durmuş bu hastane yardımını kendimize yetecek gücümüz vardır, yabancılara tek hasta bile vermem şeklinde değerlendiriyordu. O zamanlar çok yadırganmış ve tepki çekmişti. Ancak sizce de bu komplo teorileri gerçekse ve Osman Durmuş bundan haberdar ise hala onun açıklamasını yadırgayabilir miyiz? Bundan dolayı 750 ton yardım malzemesiyle yüklü İsrail gemisi ve 600'den fazla yatak kapasiteli Kearsarge adlı geminin de içinde bulunduğu 3 gemi hastane kabul edilmedi. Tüm bunların yaşanması sonucu Başbakan Ecevit kafasındaki kuşkular dolayısıyla Amerika'ya hesap sormaya gidecekti. Ancak akıllı davranan Clinton hemen eşiyle Türkiye'ye geldi ve malum sahneler yaşandı. Çadırlar ziyaret edildi. Çocuklar öpüldü ve tüm dünyanın hatırladığı Erkan Bebek olayı gerçekleşti. Artık Amerika bizim dostumuz ve Clinton en baş destekçimiz olarak görünüyordu. Rahmetli Ecevit aklındaki soru işaretlerini gidermek için Kandilli Rasathanesi Başkanı Ahmet Mete Işıkara'ya şunu sordu. Bakalım Işıkara bu soruya ne cevap vermiş?
O bilgiler bir ara şeyi de rahmetli Ecevit'i de çok rahatsız etti.
Yani onu da söyleyeyim size. Nedir bu hocam diye telefon etti. Ben dedim ki hiç şey yapmayın, kale almayın. Diyor İsrailler gelmiş, kuyu açmış, bilmem ne yapmış. O yetmedi gibi Amerikalılar aynı tip fay zonu ya, Kuzey Anadolu fay zonuyla San Andreas. Gel gidelim bir bakalım, bir açalım da bir deprem yaratalım bakalım ne olacak, biz kendimizi buna göre ayarlarız diye. Böyle şey olur mu ya? <laughs> Yok böyle bir şey.
Tüm bu durumlar sonucu komplo teorilerinin gerçekliği şu sorularda aranıyor. Rütbe devir teslimindeki Amerikalı ve İsrailli üst düzey subay ve yetkililer ne arıyordu? HAARP makinesi gerçekten kullanılmış mıydı? Süleyman Demirel'in uydu telefonu neden kesilmişti? Depremde açığa çıkan enerji öncesi var olan alev topu ve patlama neydi? Ecevit depremin arkasında PKK olabilir mi sorusuna neden sanmıyorum dedi. Osman Durmuş inanılmaz ihtiyaç varken neden Amerika ve İsrail yardımlarını kabul etmedi? Marmara'ya düşen İsrail uçağı ne oldu? Haber neden yayından kaldırıldı? Van depreminde de bu sistem kullanıldı mı? Tüm bunlar acaba önceden biliniyor ve bize bir filmde işaretler veriliyor muydu? Yoksa bu da mı tesadüftü? Şimdi size en son Mel Gibson ve Julia Roberts'ın oynadığı Komplo Teorisi filminden bir bölüm yayınlayacağım. Kararı sizlerin yargısına bırakacağım.
Çok gizli sismik bir silahı mı deniyorlar?
Hayır, hayır denemiyorlar, kullanıyorlar. Nükleer bitti artık. Burada geleceğin silahından söz ediyoruz.
Tamam ama başkanla ne ilgisi olduğunu hala anlamıyorum.
Başkan şu anda, merhaba, şu anda Avrupa'da ve yarın Türkiye'ye gidecek. Türkiye büyük bir fay hattının üzerinde bulunuyor. Ve dün de uzaya bir mekik fırlattılar.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla araştırma videoları istiyorsanız abone olup beğeni yapmanız yeterlidir. Dosya kapandı.